Evet sevgili gençler, çizimimize başlayabiliriz. Çizimimiz için gerekli olan araç ve gereçler bir sehpa söz konusu. Bu sehpanın tabii ki bu kenarının düz olması gerekiyor. Bu kenarının düz olması gerekiyor. Şu kenar düz olmalı. Çizim gereçlerimize gelince sıra T cetvelimiz, T cetvelimiz, bir tane kırk beşlik gönyemiz, bir tane altmışlık gönyemiz, bir tane seloteypimiz, kağıdımız, silgimiz, kalemimiz. Evet sevgili gençler, şimdi çizime başlayalım. Önce kağıdımızı bağlayacağız. Kağıdımız bir A dört kağıdı. A dört kağıdını çizim masamıza bağlayalım. Şimdi daha önce de hatırlattığım gibi, daha önce de gösterdiğim gibi ilk önce bunu şöyle T cetvelinin bir miktar altında, bir miktar altında, yani T cetvelinin kağıdın üzerine bir miktar basmasında yarar var. Şöyle bir yerleştirdik. Konumumuzu ayarladık. En kolay ne şekilde çizebiliriz? Burası uygundur bence şu anda. Her iki elimi de rahat çalıştırmak açısından. Ve hemen bunun arkasından bir gönye alarak kağıdın T cetveline dik olduğuna dikkat ediyorum. Bu mutlaka şart bir olay değil ama tabii ki güzel bir çizim yapmanız için oluşturacağınız çizimin de kağıdın kenarlarına e, uygun olması için bunu yapmanızı adet haline getirmenizi öneririm size. Bakıyorum göz kararı, o kadar çok ötelemeyin ama sonuçta önemsemeyin o kadar ama şunu göz kararı tabii birazcık da gözünüzün keskinliğine bağlı olarak kağıdımızı dik olarak bir pozisyona getirdik. Evet, şimdi gönyemizi alıyoruz. Ne demiştik? Bir miktar yapıştırıcı bant ayarlıyoruz. Biz bunları böyle hazırlardık teker teker. Masanın kenarına tuttururduk. T cetvelinizin üzerine de tutturabilirsiniz ama masanın, masanın kenarına yerleştirmek ve oradan daha sonra almak daha kolay. Evet.
dört adet bandımızı hazırladık. Şunu da bunun üzerinden sökebilirsek hata ettim. Evet, aldım. Ne dedik? İlk önce sağ veya sol üst köşenin bir tanesine şöyle kağıdınızı bastırarak, kağıdınızı tutarak bir tanesini yapıştırın. İkinci yapıştırma yeri bunun çapraz köşesi olacak. Çapraz köşesi. T cetvelini şöyle, şöyle şimdi kenara çekelim. Şöyle. Bakın kağıdı sabit tutuyorum. Seloteypin de yapıştırıcı bandında önce kağıda yapıştırıyorum. Hafifçe kağıdı gerdiriyorum. Hafifçe, çok zorlamayın. Hafifçe. Hani kağıt e, bombelenmesin. Masanın üzerine tam yapışsın. Tam yüzey yüzeye çakışsın. O anlamda. Hemen arkasından diğer köşelerden bir tanesini yerleştirin. Önce kağıda yapıştırın. Bakın. Önce kağıda yapıştırın. Sonra masanın üstüne kaydırarak bastırın. Şu şekilde bastırın. Önce kağıda yapıştırın. Görüyorsunuz. Önce kağıda yapıştırıyorsunuz. Sonra bunu masanın üzerine şöyle kaydırarak bastırıyorsunuz ve tırnağınızla içerisindeki olası hava kabarcıklarını alıyorsunuz. Kağıdımızı yapıştırdık. Evet. Kağıdı sökerken de içeriden dışarıya doğru sökeceksiniz tırnağınızla. İçeriden doğru dışarıya doğru. Evet. Şimdi çizimimize başlayalım tekrar. Bir önceki haftadaki dersimizde basit çizimler yapmıştık. Belki izleyemeyenler olmuştur. İlk hafta biraz böyle e, derse katılamayanlar oldu. Onlar için tekrarlamak adına, sizin için de tekrarlamak adına tekrar o ilk çizimlerimizden başlayalım. Basit çizimler olacak bunlar. Kağıdımızı ekonomik kullanmak için e, küçük küçük çizimler olduğu için tek bir kağıda birçok çizimi sığdırabiliriz elbette. Onun için ilk önce tasarlayın. Ne yapacağız? Önce bir artı çizeceğiz. E, artıyı çizmek için işte bir tane artı çizeceğiz nihayetinde. Kağıdın her e, tamamını e, harcamak yerine belli bir köşesini harcayabiliriz. İşte yukarıdan sol üst köşeden başlayın. T cetvelinizde önce bir yatay çizgi çizin. T cetvelinizi çektiğinizde bir gönye getirin. Bu gönyenin doksan derecelik açılı bir gönye olsun. altmışlık, burada olduğu gibi altmışlık gönye de olabilir. kırk beşlik gönye de kullanabilirsiniz. Bu, bu köşeyi kullanabilirsiniz. Böyle de kullanabilirsiniz. Değişen bir şey yok. Hadi bu sefer böyle koyalım. Çizginizi çizin. İşte artıyı çizdik.
Sonra ne yapmıştık? Çarpı çizmiştik. Çarpı çizmeniz için kırk beşlik gönyeyi tercih edin. Hemen kırk beşlik gönyeyi alıyorum. kırk beşlik gönyeyi buraya koydum. İlk önce sağ veya sol fark etmez. İlk önce şöyle bir kırk beş derecelik açıya sahip bir çizgi çizdim. Sonra gönyemi, sonra gönyemi şu pozisyonda aldım. Ve de çarpıyı tamamladım. Bakalım nasıl oldu. Evet, çarpımız böyle oldu. Bunu böyle de yapabilirdiniz. Gönyenizi bu şekilde de kullanabilirdiniz. İlk önce burayı çizerdiniz. Sonra gönyeyi hiç değiştirmeden pozisyonda kaydırırdınız. Bu şekilde çizerdiniz. Bunun çok böyle pratik tarafları vardır çizimin. Bunu yaptıkça, bunlarla e, meşgul oldukça, üzerine gittikçe bunları kendiniz zaten keşfedeceksiniz. Peki altmışlık gönyeyle çizseydik ne olurdu? Deneyelim. Denemekten asla çekinmeyin. Her deneyim size bir şeyler kazandıracaktır. Yine bir çarpı olacak ama biraz farklı bir çarpı olacak. Bakın altmışlık gönyeyle çiziyorum. Tekrar bunu ters yüz ettim. Buradaki kaydırma yön şeyiniz, şansınız yok. Bu da şöyle bir art çarpı oldu. Gördünüz mü? Evet. Eğer gönyemizi, altmışlık gönyemizi, altmışlık gönyemizde eğer bir çarpı çizseydik ne olacaktı? Bakın nasıl olacaktı. Kaydırarak yapacak olsaydık bunu. Bakın kaydırarak yapacak olsaydık. Kaydırdık. Bakın aslında dik oldu. Bu iki çizgi birbirine dik oldu ama açısı hafif dönük oldu. Açısı hafif dönük. Yani bununla bu çarpı aynı çarpı. Bu da tam anlamıyla bütün açıları doksan derece olan birbirine dik çizgilerden oluşan bir çarpı. Bu da aynı şekilde ama açısı biraz dönük. Fark edebildiniz mi? Evet. Bakın bu egzersizleri yapın. Bu egzersizler çok keyiflidir. Evet, ne çizelim şimdi? Her şey spontane gelişiyor. Ne yapmıştık? Ee, kare çizmiştik. Ben bir kare, küçük bir kare çizeyim. Daha sonra tekrar bir büyük bir kare çizebiliriz. Kare çizmek için şöyle yapalım. Bir tane düşey çizelim. Bir tane yatay çizelim.
Çizdik. Peki şimdi ne yapacağız? İşte şimdi kırk beşlik de gönyemizde bakın ne yapacağız. Bu kırk beşlik gönye aynı zamanda bir ikizkenar üçgendir biliyorsunuz. kırk beş derecelik açılara sahip olduğu zaman. Şimdi şuraya bir çizik atalım. Buraya da bir çizik atalım. Bir düşey bir yataya çizik attık. Yani aslında nokta belirledik. Şu noktayı belirledik ve şu noktayı belirledik. Şimdi yine karenin diğer kenarlarını tamamlayalım. Dikkat edin, şu kesişim noktasını oradan çizginizi çizmeniz lazım. Artık, artık dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, kare oldu. Bu kenar, bu kenar, her birisi birbirine eşit ve artık bu bir kare. Şöyle yapalım. Bakın burada aslında iki tane ikizkenar üçgen olduğunu fark edeceksiniz. Ve ikisi de birbirine eşit, özdeş ikizkenar üçgenler bunlar. Şu çizgiyi özellikle çiziyorum. Kesik kesik çiziyorum. İki tane üçgen var. Bir burada bir üçgen var, bir de buradan üçgen var. Tabanları çakışık. Bunun iç, iç açıları eşit. Şu açı şu açı eşit. Şu açı şu açıya eşit. Dolayısıyla iki tane üçgenden oluşan sonuçta bir tane kare çizmiş olduk. Keyifli mi? Alıştıkça daha çok seveceksiniz. Tabii AutoCAD'e geçtiğiniz zaman daha da daha da fazla seveceksiniz. Ama bu, bu sene e, bu şekilde e, nostaljiyi yaşayacaksınız teknik resimde. Klasik aletlerle, T cetvelleri, gönyelerle. Pekala. Ne yapalım? Bir ikizkenar üçgen çizelim mesela. Şimdi bir ikizkenar üçgen tabanını çizelim. Düzeltiyorum. Eşkenar üçgen çizelim. İkizkenar üçgen de çizebiliriz. Eşkenar üçgen de çizebiliriz. Kolaydır. Eşkenar üçgen çizdiğinizde bütün iç açıları altmış derece olacağı için altmışlık gönyemize ihtiyacımız var. Çizdik. altmışlık gönyemizi ters yüz ettik. Evet. Bir eşkenar üçgenimiz oldu. Şu kenar, şu kenar ve şu kenar birbirine eşit. İç açıları da birbirine eşit. altmış derece. Neden? altmışlık gönyeyle çizdik. Öğrencilerin ilk başlangıçta en çok yaptığı hatalardan bir tanesi elinde tuttuğu gönyenin hangi gönye olduğunu fark etmeden, yani heyecanla, panikle bir gönyeyi kapıyor hemen. Hangi gönye olduğuna bakmadan çizim yapmaya kalkışıyor ve sonuçta e, e, hatalar yapıyor. Onun için elinizde tuttuğunuz gönyenin hangi gö- gönye olduğunu, hangi açılara sahip olduğunu artık biliyor olmanız lazım. Gönyeleriniz iki tane bildiğiniz gibi. Neden iki tane? Çünkü ikisi birbirinden benzer gibi görünse de çok önemli farklılıkları var. Evet.
Başka ne yapalım? Bir tane paralel kenar çizelim. O da kolay. Bakın çok rahat çiziyorum. Siz de yani herhangi bir şekilde kendinizi sıkmayın. İlk başlangıçta kağıtlarınızı doldurun. Hesapsızca çizin ama çizin. Eliniz alışsın. Yani sevin çizmeyi. Kağıdı doldurmaktan korkmayın. Kağıdı doldurun. <clears throat> Bir paralel kenar. altmış derece iç açıya sahip burada. Evet. altmışlık gönyede çizdik. Bir eşkenar yamuk çizelim. Üst tabanını çizelim. Alt tabanını çizelim. Üst taban biraz kısa, alt taban biraz uzun olsun. İsterseniz kırk beşlikle, isterseniz altmışlıkla getirin. Çevirin. Bu taraftan alın. Çizin. Bu kadar kolay. Şu kenarlar birbirine eşit olduğu için eşkenar bir yamuk çizmiş olduk. Hani korkuyordunuz ya, soruyordunuz hocam işte nasıl çizeceğiz, benim yeteneğim yok. İşte bunlar yetenek gerektirmiyor. Biraz bilgi gerekiyor. Biraz geometri bilgisi gerekiyor. Tabii orta öğretimde almış olduğunuz geometri bilgilerine tekrar bir göz atmanız gerekiyor. Lütfen dönün geometri bilgilerine şöyle bir göz atın. Bunu kendinize e, iyilik yapın. E, çok yararı olacak bu size. Bir tane de dik yamuk çizerek bu sayfadaki çizimimizi bitirelim. Dik yamuk neydi? Kenarlardan bir tanesi dikse ona dik yamuk diyorduk. İşte artık burayı dik almak zorundasınız. Bu kenarı ister altmışlıkla alın, ister altmışlıkla alın. Şöyle yapalım. İster altmışlıkla alın, İsterseniz kırk beşlikle alın. Fark etmez. Bir de böyle çizelim. Evet. Yani şurası bir yamuk oldu. İç açısı kırk beş derece oldu. Şu da bir yamuk. Şu da bir yamuk. Bunun da şuradaki açısı altmış derece oldu. Böyle. Bu egzersizleri yapın lütfen. Bakın ben bugün burada hani ilk dersimizi atölyede e, standart bir çizim masasında yapmıştık. Ben bunu evde olabileceğini göstermek için, kanıtlamak için şu anda kendi evimde çekiyorum. Ve bir sehpanın üzerinde çekiyorum. Farkındaysanız bir sehpa bu. Küçük bir sehpanın üzerinde e, gerekli e, aletlerimi kurarak sadece şunun kenarının düz olması yeterli. Şu anda şu çizimimi rahatlıkla bir sehpa üzerinde gerçekleştirebiliyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz.